Bundan bir şey çıksın hadi. Aha arkadaşlar bir şey çıkıyor. Hadi. Aa, kostüm çıktı. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle BRAWL STARS oynuyoruz. İlk BRAWL STARS videosu olabilir yani uzun zamandan sonra. Bugün ne yapacağız? Bakalım gidişata göre bakacağız arkadaşlar. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Star açacağız biraz. Kaç tane açıyoruz? 7 tane açıyoruz amına. Güzel bir şey çıksın. Shorts'luk bir an gelirse çok iyi olur. Hemen basıyoruz. İlkinden çöp çıktı. Aslında bu jetonlar da işe yarıyor arkadaşlar. Yani çok çöp demeye gerek yok. İkincisinden de para çıktı. Güzel bir şey çıksın arkadaşlar ya. Bir kostüm. Kostüm falan istiyorum da çıkmayacak galiba. Yok abi. Çıkmayacak. Evet arkadaşlar çıkmadı. BRAWL STARS istediniz. Brawl Stars'a ben video fikri bulamadım. İstediğiniz video fikirleri varsa Brawl Stars'la ilgili aşağıya yorumlara yazın arkadaşlar. Şu an telefondan çekiyorum videoyu da. Hesabı tanıtacağım arkadaşlar. İlk bölüm olduğu için. İlk yani bayağıdır oynamıyordum. BRAWL STARS videosu çekmiyordum. Kanalın ilk videoları zaten BRAWL STARS falan olması lazım. Eski BRAWL STARS vardı. Şimdi arkadaşlar benim main'im niye ne diye soracak olursanız şu an gördüğünüz gibi El Primo arkadaşlar. El Primo benim en birinci main'im arkadaşlar. Aslında hatta bakın 1000 kupa yapmışım bunu zaten. Bütün hipercharge, ulti şeyi falan her şeyi var. Kostüm de hayvan gibi var bakın. Normal El Primo zaten var. El Rudo Primo. Bunu eskiden almıştım bayağı. Sonra gümüş var. Gümüş El Primo. Sonra El Dragon var. Sonra El Corazon mu ne işte ondan var. Sonra El Maydoroma bir şey var işte arkadaşlar, okuyamıyorum, siz anlarsınız. Sonra Sünger Bob var. Ondan sonra bir tane daha var. Bir tane daha Vampirimo var. Vampirimo. Bugün arkadaşlar oyun atmayacağız galiba. Kostümlerimi falan göstereceğim size arkadaşlar. Mortis'te çok bir şey yok. Sadece şu dörtlü var yani. Bu zaten normal. Bu da beleş galiba bu. Bu var işte.
Kenji'de kostüm yok arkadaşlar. Edgar'da bu var. Edgar çok oynamıyorum arkadaşlar yani. El Primo şeyde, El Primo diyorum. <laughs> Arkadaşlar Leon'da bu var. Yani köpek balığı Leon var. Daryl'da bu var arkadaşlar güzel olarak. Başka yok zaten. Bunda arkadaşlar bu var. Neymiş bu? İzci Gaz var. Başka yok. Sonra Shelly'de bu var. Shelly'de başka kostüm yok. Bu da güzel kostüm. Eskiden verilmişti. Mico'da güzel olarak Rico'da. Mico dedim ya. Rico'da bu var. Bölüm sonu Rico. Bir de böyle kırmızı Rico var. Bir de bu var. Başka. Bir de şu varmış. Bu da arkadaşlar çok göze batıyor arkadaşlar. O yüzden bunu kullanmıyorum yani Rico oynarken. Bunu kullanıyorum. Başka. Poco'da bir şey yok. Poco'da bu vardı. Bir şey değil. Jessie'de bu var. Başka Jessie'de bir şey yok galiba. Bir de bu var arkadaşlar. Bir de bu var. Bir şey yok. Bull'da böyle bir şey var. Barbar Kral Bull. Bayağı eskiden almıştım bunu. Buzda da bu var. Ne bu? Kaiju Buz. Güzel. Tik'te bu var arkadaşlar. Kral Yengeç Tik. Çok iyi bu arada arkadaşlar tipi falan. Sonra bunda vardı. Bunu ben kendim parayla aldım diye hatırlıyorum. Bilmiyorum. Köpek balığı tankı. Hank. Dynamite'da bu var. Çok iyi arkadaşlar. Hanedan Mike. Grom'da da vardı. Grom'da bu var. Daha dün çıkardım arkadaşlar bunu. Sonra Brock'da bayağıdır oynamıyorum. Bunda güzel olarak şu an bu var. Mesela arkadaşlar Bo'da bu var. Güzel bu vardı. Bu şansa bala çıktı. Başka güzel yok. Sonra Colgate'de vardı. Colgate'de bu var. Müfettiş Colgate. Bir de şey var. İblis Colgate. Ama bu müfettiş daha güzel duruyor arkadaşlar. Beyaz beyaz. Sonra başka. Frank'te bu var arkadaşlar. Çok güzel. Şey Clash Royale'de Kraliyet Hayaleti diye bir tane şey vardı. Ona benziyor hafiften. Sonra Emz'de Şeytan Emz var. Bu çok güzel arkadaşlar. Oğlum bu şeytan melek şeyleri kostümlerini çok iyi yapmışlar çoğunu. B'de Uğur böceği var. Low'da bir şey var mıydı? Low'da bu var işte. Şık Low diye bir şey var. Colt'ta da bir şey yok. Barley'de büyücü Barley var. Bir de altın Barley var da. Bu büyücü Barley daha iyi. Sprout'ta bu var. Tropik Sprout. Bibi de arkadaşlar Lollipop Bibi var. Kullanmıyorum arkadaşlar. Siz de kullanmayın. Kesinlikle kullanmayın onu. Tara'da vardı. Arkadaşlar Valorant'taki Cypher. Cypher'ı buraya koymuşlar harbi.
Burada da şey var. Çannani. Neyse arkadaşlar, kostümler falan böyleydi yani. Kupamı da görüyorsunuz. İsterseniz arkadaşlar kulüp falan da kurarız. Beraber oynarız. İsterseniz tabi. Tek hesaplaşma atalım biraz. BRAWL STARS isterseniz BRAWL STARS video fikirlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Bu Kenji çok güzel bir karakter arkadaşlar. Mortis gibi böyle ileri atlıyor. Mortis gibi ileri atlıyor. Bir de normal vuruşu var. Bu karakterin mantığı çok iyi bu arada arkadaşlar. Bir tane 1000 kupa yaptım arkadaşlar. 1000 kupa karakter yaptım. Daha yapmadım. Sıktı çünkü çok zor yapılıyor arkadaşlar ya. 900 kupadan sonra yoruyor arkadaşlar. O yüzden ben de yapmadım. Sürekli bok bok, yani çok kötü takımlar geliyor. Rushlayacağım arkadaşlar, dur. Şu aşağıdaki. Şöyle bir kaçalım. Takımlı girmedim arkadaşlar. Takımlı şimdi bok gibi takımlı gelir. Şimdi ortada kaldık. Ne yapmamız lazım şu an? Hiçbir şey yapmıyorum. Bekleyeceğim ya. Bekleyeceğim şu an. Şu kaçma skill'i gelsin. Birisi bize yaklaşırsa kaçarız. Şu an 6 kişi kaldı. 5 kişi kalsın falan rushlayacağım artık, yeter. Şu sağda hayvan gibi adam var. Kestim onu. Güzel. Onu da keseceğim. Ananı yanlışlıkla ulti attı. Gel buraya. Bu ne lan? Hassiktir. Arkadaşlar adamın canı kalmamış lan. Neyse. Artı 8 iyi. Kaybetmedik en azından bir şey. Şimdi Star hediyemizi açalım. Hadi bundan bir şey çıksın hadi. Aha arkadaşlar bir şey çıkıyor. Hadi. Aa, kostüm çıktı. Onun avradını. Arkadaşlar kostüm çıkardık. Bunun şerefine arkadaşlar like atmanız yok mu peki? Dur dur, bakmam lazım ona. Max'te kostüm yoktu. Güzel oldu. Dur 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 dur. Arkadaşlar fena. Arkadaşlar bunun için like atın. Daha çok BRAWL STARS videosu için kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.